Sakarya'nın Akyazı ilçesinde dün gece saatlerinde ailesi markete giden 4 yaşındaki çocuk evde kilitli kaldı. İtfaiye ekipleri balkondan girerek çocuğu kurtardı. Olay dün gece saatlerinde Hastane Mahallesi Küçücek Caddesi üzerinde bulunan bir sitede meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ailesinin markete gitmesiyle evde yalnız kalan 4 yaşındaki İM isimli çocuk kapıyı kilitledikten sonra telefonla oynarken uyuyakaldı. Eve döndüklerinde kapıyı açamayan aile durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi.
Eyvah. Ha, tabii tabii.
İhbar üzerine itfaiye ve polis ekipleri adrese sevk edildi. Site sakinlerinin panikle izlediği müdahalede itfaiye merdivenle 3. kattaki balkona ulaşıp daireye girdi.
Ya bunun park sıkıntısı var buranın.
Uyandırılan küçük çocuk kapıyı açarak ailesine kavuştu. Çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken olay kısa süreli paniğe sebep oldu.